Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Ümmetin Ramazan'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Kırgızistanlı kardeşim Zhandarbek. Hoş geldin Candar'cığım.
Hoş bulduk.
Nasılsın kardeşim, ne var ne yok?
İyi, çok şükür, her şey yolunda.
Çok güzel. Bize bir kendini tanıtabilir misin?
Tabii. İsmim Zhandarbek, Kırgızistanlıyım. 11. sınıf öğrencisiyim. 3 senedir Ramazan'ı Türkiye'de geçiriyorum.
Çok güzel Candar'cığım. Biliyorsun ki biz programımıza her zaman Kur'an tilavetiyle başlıyoruz. İnşallah bize bir güzel Kur'an tilaveti okursan seviniriz.
İnşallah. <clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Ve ma adrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. Selamun hiye hattâ matla'il fecr. Sadakallahul azim.
Kardeşim, ağzına sağlık kardeşim. Faziletine inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Kadir Gecesi'ni değerlendiren kişinin geçmiş, geçmiş günahları bağışlanır. Nasılsın Candar'cığım? Nasıl gidiyor Ramazan?
İyi ya, her şey yolunda, çok şükür, idare ediyoruz.
3 senedir buradasın dediğin gibi.
Evet.
Ramazan da 3 sene burada geçiyor. Nasıl sence Türkiye'deki Ramazan? İftar, sahur, teravihler.
Türkiye'de bizimkinden, biz de Kıpçak Türklerinden olduğumuz için bizimkinden farklar var ama çok az. Mesela Türkiye'de nasıl desem sahura kahvaltılıkla başlıyorlar. Ben buraya geldiğimde 2 senede zar zor alıştım sahura. Karnım doymuyordu falan. İşte ondan sonra günler normal günler gibi geçiyor. Taravihler bize göre daha kısa okunuyor.
Yani hızlı kılınıyor.
Evet, hızlı kılınıyor. Bizde taravihler daha uzun kılınıyor. Ondan sonra işte iftar aynı ama bir tek fark biz iftarda iftarımızı yapıyoruz ama namaz kıldıktan sonra yemeğe oturuyoruz. Önce suyumuzu içiyoruz. Orada bize kendimize özel bir içecek var. Onu içiyoruz. Ondan sonra namaz kılıyoruz. Gelip ondan sonra yemeğe oturuyoruz.
Çok güzel. Sence Türkiye ahalisinin, cemaatin Ramazan'a verdiği değer, önem nasıl?
Değer önem şimdi nasıl diyeyim?
Bence bizimki kadar değil yani. Biz daha çok önem veriyoruz.
Yani diyorsun ki nasıl diyeyim, Ramazan gelince bütün Müslümanlar biliyorsun ki herkes ibadete daha çok böyle yöneliyor.
Evet.
Ama Türkiye'de öyle değil.
Yani gördüm Türkiye'de yok değil. Az da değil var. Çok şükür var insanlar ibadete daha çok önem veriyor ama insanlar çok az. Mesela ben burada Ramazan geçiriyoruz. Sokağa falan çıkınca bazen hayal kırıklığına uğruyorum.
Doğru. Peki ülkende Ramazan nasıl?
Ülkemde Ramazan mesela biz sahurda yemek yiyoruz. Gün boyunca böyle enerjik gezmek için karn yani onun ağır diyebilirim.
Ağır yemekler mi yoksa hafif mi yani? Ama susatmıyor mu ağır yemekler yani?
Yok, su satmıyor. Fazla fazla su içiyoruz diyelim. <laughs> İşte ondan sonra işte günümüz normal geçiyor. Mesela çoğunlukla erkekler işe gidiyor falan. Hanımlar evde, anneler evde kalıyor. Kur'an tilavet, mukabele falan yapıyorlar falan. İbadetle geçiriyorlar kadınlar çoğunlukla. Ondan sonra iftara dediğim gibi biz de orada Ramazan özel değil de yani biz hep Ramazan'da yapıyoruz bu içeceği. Buğdaydan yapılıyor. Onu pişirdikten sonra buzdolabına koyup iftara kadar soğuk kalıyor. Mesela buğdaydan yapıldığı için hem susuzluğunu gideriyor hem de karnını tok tutuyor. İşte o yüzden iftarda hep onu içiyoruz. Özellikle bizim aile hep öyle yapıyor. Karnını tok tutuyor işte.
Çok güzel.
Ondan sonra işte bizde dediğim gibi teravih namazları çok uzun kılınıyor. Bizde camilerde imamlar 10 gün içerisinde hatimi bitiriyorlar.
Maşallah.
Ondan sonra işte başka camilere gidip de hatim yapıyorlar. Yani böyle diyebilirim. Kırgızistan'da her imam, her hafız bir imam Ramazan'ın içinde 3 kere hatim yapıyor.
Üç farklı camide.
Evet, 3 farklı camide.
Maşallah çok güzel sizlerde. Bildiğin gibi son 10 güne girdik Ramazan'ın. Böyle rivayet ediliyor ki son 10 gündeki tek günlerde de Kadir Gecesi oluyor. Bin aydan hayırlı biliyorsun Kadir Gecesi.
Evet.
Senin ülkende Kadir Gecesi nasıl geçiyor?
Bizim ülkede Kadir Gecesi'ne özel iftarlar yapılıyor. Mesela bizim şehirde en büyük camiye <clears throat> herkesi davet ediliyor. Başka camilerde de yapılıyor ama en büyük camiye çok insan geliyor. Orada mesela o şehrin İş adamları, zenginleri ya da böyle ünlü insanlar gelip orada iftarlık yapıyor insanlara, ondan da fakir fukaraya. Orada iftarımızı yapıyoruz. İftar yaptıktan sonra camiye giriyoruz. Akşam namazı, yatsıya kadar orada ibadetlerimizi yapıyoruz. Kendimiz nafile namaz, kaza namaz, onun gibi. Ondan sonra işte yatsıyı kıldıktan sonra teravih kılınıyor. Bizde dediğim gibi Ramazan'da 3 kere hatim yapılıyor dedim ya.
Hı hı.
En uzunu işte son 10 günde yapılıyor. Çünkü son 10 günde hatimi Kadir Gecesi'nde bitiriyorlar. O yüzden 7 gün gibi oluyor. Kadir Gecesi de teravihler çok uzun sürüyor. Normal günlerden daha çok uzun sürüyor.
Çok güzel, çok iyi.
Ondan sonra işte teravih çok uzun sürdüğü için zaten 2-3 saat oluyor. Ondan sonra biraz ibadet, nafile namaz, tahaccüd namaz kılana kadar sahur oluyor. Sahuru da orada yapıyoruz. Ondan sonra sabah namazına kadar bekleyip sabah namazını da cemaatle yapıyoruz.
Herkese
Ondan sonra evlerimize dağılıyoruz.
çok güzel, çok böyle güzel yani ülkende Kadir Gecesi. Teşekkür ederiz bugün geldin, konuğumuz oldun, bizi mutlu ettin. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sayın seyircilerimiz, Ümmetin Ramazan'ın bölümünün daha sonuna geldik. İnşallah gelecek bölümde görüşmek üzere. Selamünaleyküm.